Tam bir senedir haklarımız için mücadele ediyoruz. Bu mülakat adaletsizliğini belgelerle, mahkeme kararlarıyla beraber ortaya koyduğumuz halde birçok siyasi, milletvekili, sendika, hatta bakan yardımcılarının bile evet bir adaletsizlik olduğu dediği bir yerde maalesef ki bu iş çözülmüyor. Hani Sayın Cumhurbaşkanı Rize'ye gittiğinde bir öğretmen arkadaşımız kapılar yüzümüze kapanıyor demişti. Yalan konuşuyorsunuz demişti. Buradan maalesef ki Sayın Cumhurbaşkanı'na da sesleniyoruz. Sadece kapılar yüzümüze kapanmakla kalmıyor. Bu adaletsizliği görüp hak verenler daha sonradan gördükleri bu adaletsizliği görmemeye başlıyorlar. Yani soruyorum, 1600 tane öğretmenin hakkı verildiği zaman mı bizim devletimiz zarar edecek? Çünkü ortada büyük bir hak kaybı var. Sayın Yusuf Tekin'in bir lafı vardı. Ben kariyerimden vazgeçerim, mülakatlardan vazgeçmem. Aslında bizi görmemelerinin sebebinin altında yatan şey de bu. Çünkü eğer bu adaletsizliği çözerlerse, mülakat mağdurlarının haklarını verirlerse, muhalefete Sayın Yusuf Tekin'in bu işi beceremediği, bu işi yapamadığı, mülakatları mülakat gibi yapamadığı ortaya çıktığı için bir, kariyeri zedelenecek, iki, siyasi ikbali tehlikeye gireceği için <clears throat> bir kişiyi korumak adına 1611 öğretmenin hayatıyla oynamaya devam ediliyor. Bize mahkemeye gidin dediklerinde biz mahkemeye gidiyoruz. Fakat aynı adaletsizlik, aynı çifte standart orada da devam ediyor. Nasıl ki iki işlem becerisi yapmaktan uzak, iki tane basit matematik işlemini yapmaktan uzak jürilere nitelikli öğretmen seçeceğiz diye yetki verenler maalesef ki maddi hatalara sebep olmuşlar. Bu maddi hatalarda nedir? İşte jüriler belli kriterlere göre puan veriyor. Puan verdikten sonra toplanması gerekiyor ve toplama işlemini yapamıyorlar. Yapamadıkları için de atanması gereken öğretmen atanamıyor. Şimdi mahkeme bazı maddi hatalara olumlu cevap verirken bazı maddi hatalara red cevabı veriyor. Şimdi burada da bir çifte standart oluşmuş oluyor. Olumlu cevap veren tamam bir nebze bir adaletsizlik gidermiş oluyor ama şöyle bir şey var. Ortaya şu sıkıntı çıkıyor. Bir kişiyle beraber atama hakkını kaybeden öğretmenin hakkını kim verecek? Bunu kimse konuşmuyor.
Blok yuvarlama var. Nasıl ki bırakın iller arası blok yuvarlamayı, iller arası puan farkını. Atıyorum Konya'da birinci komisyon giren 6 adaya puanını yuvarlıyor. İkinci komisyon bol keseden puan veriyor. Komisyonlar arası puan farkı varken iller arası puan farkı devasa boyutlara ulaşmış. Ne hikmetse Sayın Yusuf Tekin'in memleketinde Erzurum'da bol verilen puanlarla beraber büyük bir adaletsizliğe sebep olmuş. Çünkü Bursa ve İstanbul Siyavuşpaşa puanları yuvarlamış. Ki bakanlık bunu kendisi de kabul etti. Bir sonraki mülakatları 5 ile indirdi. Yani aynı branşta olanlar aynı ilde girecek. Peki bizim suçumuz günahımız neydi? Bir senedir tüm boyutlarıyla beraber incelendiğinde birçok adaletsizliğin mevcut olduğu bu mülakatlarda, birçok haksızlığın olmuş olduğu bu mülakatlarda biz Devlet Denetleme Kurulu'nu göreve çağırıyoruz. Mülakatları inceleyin diye. ÖSYM tercih kılavuzlarına müdahale edildi. Devlet memurlarının tercihlerine müdahale edildi. Kimler tarafından müdahale edildiğini bilmiyoruz. Mülakat puanlarına müdahale edilip edilmediği hala bir sır gibi ortada. Çünkü niye? Bakanlık bu adaletsizlikler, bırakın puanlara müdahale edilip edilmediğini, diğer türlü adaletsizlikler ortaya çıkmasın diye verileri de gizliyor, verileri kamuoyuna açıklamıyor ve bizim hakkımız üzerinden kendi kariyerine devam etme çabası içinde olan bir Yusuf Tekin'e buradan soruyoruz. Her şeyi geçtik. Atadığın 20 bin öğretmende kaç tane maddi hata var? Bunu tespit edip kamuoyuna açıklayabilir misin? Çünkü matematik bilimi yalan konuşmaz. Hadi eğitim bilimlerine, eğitim bilimine pek kulak asmadınız ölçme değerlendirme olarak. Yani bu mülakatların 60 bin kişiye, 45 bin kişiye yapılma imkanı yoktu. Matematik bilimi diyor ki mahkemeler 200-250 davada 40-50'ye yakın maddi hata var. Peki soruyorum, atanmış 20 bin öğretmende aslında atanmaması gerekirken yapılan fazla puanlama hatasıyla beraber atadığınız kaç tane öğretmen var? Ben iddia ediyorum ki bu 1611 öğretmenin hakkını vermeye yeterli. Çünkü en az 3000-4000'e yakın maddi hata olduğunu düşünüyoruz. Bunların bazıları kontenjanda olduğu için etkilenmemiş ama kontenjanda olmayıp da kontenjana girmiş olanları yerine bizleri atamalarını ve bizim haklarımızı vermelerini istiyoruz. Artık bir senedir hayatımıza devam edemiyoruz. Atılan iftiralardan dolayı Çünkü gittiğimiz yerlerde kapılar da yüzümüze kapanıyor. Sayın Bakan bize terörist demişti. Sayın Bakan bize sınavda başarısız oluyorlar, o yüzden atanamıyorlar demişti. Halbuki bizim Türkiye derecelerimiz mevcut. O yüzden lütfen bizim hakkımızı verin artık. Bu zulüm bitsin. Sadece burada 1611 öğretmenin hayatı söz konusu değil. Onların ailelerinin bazıları evli, çoluklu, çocuklu, çocuklarının geleceği de mevzu bahis. Bir kişinin adı yüzünden 1611 kişinin hayatıyla lütfen oynamayın artık.
Ben okul öncesi öğretmeni Burcu. Ben bölümümü dereceyle bitirdim. KPSS'ye girdim, alanımda derece yaptım. Mülakata girdim, 3 soru soruldu, üçüne de doğru cevap verdim. Hatta komisyon üyeleri tarafından övgüler aldım. Şu an bütün bunları anlatırken sesim titriyor. Çünkü ben bütün bu başarılarımın ardından nasıl başarısız sayıldığımı hala aklım almıyor. Biz bir yıldır, tam dile kolay bir yıldır bu haksızlıkla, bu hukuksuzlukla mücadele etmeye çalışıyoruz. Sayın Bakan bize eğer haklıysanız mahkemelere başvurun dedi. Bizler mahkemelere başvurduk. Sadece mülakatta yaşadığımız haksızlık yetmiyormuş gibi şu anda aynı haksızlığı, aynı hukuksuzluğu mahkemelerde de yaşıyoruz. Aynı olaylara, aynı durumlara farklı mahkemeler farklı kararlar veriyorlar. Hatta aynı mahkemeler bile bazen farklı kararlar veriyorlar. Benimle aynı durumda olan arkadaşlarımdan bazıları mahkemeyi kazandılar. Ancak ben mahkemeyi kaybettim. Ben neye göre mahkemeyi kaybediyorum? Ben bütün bu başarılarımın ardından neden başarısızlıkla cezalandırılıyorum? Ben artık çocuklarımın yüzüne bakamıyorum. Ben hiç kimseden bir şey istemiyorum. Ben sadece hakkım olanı istiyorum. Hak bir tane değil mi? Adalet bir tane değil mi? Anayasa bir tane değil mi? Neden herkese eşit uygulanmıyor?
Merhaba, ben mülakat mağduru öğretmen Semih Kıraç. Birkaç gün sonra mülakat mücadelemizin neredeyse bir yılı dolacak. Ve bir yıl dolmasına rağmen halen herhangi bir adım atılmış değil. Biz bu noktaya kolay gelmedik. 2023 Şubat depreminde soğukta, karda, kışta, çadırda çalışan arkadaşlarımız oldu. Çoğumuzun ailesi yoksul Anadolu insanı. Onlar bizim öğretmen olmamız için az emek vermediler. Yani bunun sonucu Yusuf Tekin tarafından mülakatta elenmek mi olmalıydı?
Yeni çıkan haberlere göre ÖSYM puanları değiştirmiş ve aynı zamanda memur tercihlerini de değiştirmiş. Bizim mülakat puanlarının ve mülakat puanlarının değiştirilmediğinin ve KPSS'de aldığımız puanların değiştirilmediğinin bir garantisi var mı? Devlet adaleti ve hukuku sağlamakta asli unsurdur. Bir yıldan beri Devlet Denetleme Kurulu'nu göreve çağırıyoruz. Ne yazık ki hem meclis hem de milletvekilleri bu sesimizi duymadılar. Ve biz mülakatlarda torpil yapıldı demiyoruz. Biz iller ve komisyonlar arası tutarsızlıktan dolayı, keyfi puanlamadan dolayı mülakat konusundaki tek bir kritere veya kriterlere uyulmadığından dolayı birine KPSS puanından fazla 3, 7, 9, 13 puan verilirken Bursa, Balıkesir, İstanbul, Siyavuşpaşa gibi illerdeki öğretmenlere mülakatta KPSS puanına yakın bir puanlama veya aynısı verildiğini söylüyoruz. Bizler bir yıldan beri adalet bekliyoruz. Bizler bir yıldan beri mesleğimize dönmek istiyoruz ve halen bir çözüm için adım atılmış değil. Bunun bir an önce ivedilikle yerine getirmesini istiyoruz.